Kıbrıs Rum kesiminde sokaklar her ne kadar dolu gibi görünse de mağazalar sinek avlıyor. Pazarlardaki durum ülkenin mali durumunu da net bir şekilde yansıtıyor. Bu yüzden de Kıbrıslı Rumların yeni başkanlarından tek beklentisi Avrupa Birliği ile bir kurtarma planı üzerinde anlaşmaya varabilmesi. Böylece moraller az da olsa yerine gelebilir. Görüyorsunuz mağazalar hep kapalı. İş yok. İnsanlar çok zor bir mali durumun içinde. Daha az para, daha fazla masraf. Gerekirse Kıbrıs'tan gitmek, iş bulmak istiyorum. 25 yıldır bu mağazanın sahibiyim. Geçen senenin ortalarından itibaren işler her geçen gün kötüye gitti. İnsanlar ceplerinde hala para olduğu halde alışveriş yapmak istemiyor. Gelecekten korkuyorlar. 17 Şubat pazar günü düzenlenecek başkanlık seçimlerinde 11 aday yarışacak. Kamuoyu yoklamaları Nikos Anastiades'i favori gösterirken Komünist Parti'nin desteklediği Stavros Malas ikinci sırada bulunuyor. Devleti daha etkili kılmalıyız. Bu ille de kamuda işten çıkarmalara gitmek anlamına gelmiyor. Daha çok dengeli bütçe prensibini takip etmeliyiz. Tıpkı memurlarda olduğu gibi bir kota belirlemek istiyoruz. Her dört emeklilikte bir kişinin işe alınması gibi. Devlete kimsenin dokunma hakkı bulunmuyor. Özelleştirmeler mali açıdan borcun düşmesini sağlasa da bunun hiçbir olumlu yanı yok. İkonomik amilondas kenaliondas da zamena demasafelun posos. Kamuoyu yoklamalarında 3. sıradaki Georgios Lillikas'a göre ise krizden çıkmanın tek yolu yeraltı kaynaklarını kullanmaktan geçiyor. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin ihtiyaçlarını karşılayabilmek ve banka ve borç sorununa çözüm bulabilmek için doğal gaz kaynaklarını kullanmayı düşünüyorum. Kıbrıs ekonomisini bu şekilde rayına oturtmayı hedefliyorum. Kıbrıs ekonomisini bu şekilde rayına oturtmayı hedefliyorum. Hangi aday seçilirse seçilsin, başkan olacak politikacının çok hayati sorunlara çözüm bulması gerekecek. Zira bu sorunlar adanın güney kısmının geleceğini belirleyecek.